Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Counter Strike 1.6'nın oyun kurulumu, oyundaki ayarları ve oynayış şeklini anlatacağım. Öncelikli olarak oyunumuzu kurduk ve lisansını ya da crack'ini yaptıktan sonra Counter Strike yazan yere tıklayıp açıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak Options ayarlarından burada püskürme şekli, rengi, nişan büyüklüğü, onun rengi, isminizi buradan ayarlıyorsunuz. Keyboard yani oynama tuşları hakkındaki bilgileri buradan ayarlıyorsunuz. Mouse hassasiyeti ve içerdiğiniz nişanlama falan buradan ayarlıyorsunuz. Ses ayarlarınızı ve video ayarlarınızı buradan ayarlıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir şey var burada. İlk kurulduğu zaman video şu ekranda küçük bir ekran gelecektir. NoPNG'de ve Windows yani komple alttaki widescreen seçerseniz arkadaşlar komple oyun oynamak için seçebilirsiniz. Buradan çözünürlüğünüzü en yükseğe ve burada 32 biti seçerek daha kaliteli oyun oynarsınız. Buralarda herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sonrasında Apply ve OK diyerek <clears throat> tamam diyorsunuz. Change Game burada Counter Strike 1.6'nın paketine uygun oyun Half-Life ya da Phantom Furnace gibi mesela şeyler varsa, oyunlarınız varsa onları içerisine ek paket yaparak Half-Life ve diğer tarzı oyunları tıklayarak burada Change Game yaparak değiştirebilirsiniz. Bu ekstra size zaman sağlar. Burada Find Server, eğer internet paketiniz varsa evde ya da internetiniz varsa arkadaşlar buradan online olarak ya da evde arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Şu anda benim favorilerim listeleniyor. 101 falan olması lazımdı. Evet, 101 tane şu anda aktif olan 5 tane takımım var. Historia'da buradan da LAN ayarlarından da evde arkadaşlarınızla oyun oynuyorsa mesela biri create game yaptıktan sonra diğer arkadaşlar buradan girmeniz gerekiyor. Mesela siz create game yaptıktan sonra diğer arkadaşlarınız buradan girecek ya da birisi create game yaptıktan sonra siz bu LAN game diyoruz mesela refresh diyerek buradan gelen kuruluma çift tıklayarak connect diyerek girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında new game, burada <clears throat> şu sekmede oyunda bulunan bölümler yer alıyor arkadaşlar. Bugün mesela Pool'yi deneyelim. Şu sekmeyi kapatırsanız oyunda hiç bot olmaz. Eğer açarsanız mesela karşı takımda 6, benim takımımda da 6, toplam 12 Oyuncu olmasını sağlar. Oyuncuların zorluk normal, zor, en zor şekilde yer alıyor. Biz bu normali seçelim. Burada game ayarlarında arkadaşlar oyun süresi ya da toplam ekstra zaman, oyuna başlama zamanı falan gibi ayarlanır. Bunlar sıfır yaparak başlangıç parası da 16.000 yaparak biliyorsunuz ki 16.000 en fazla işaretleyerek GP Players Options ayarlarına geçiyorsunuz. Buralarda hiçbir değişiklik yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sonrasında Start Game yaparak oyunuza giriyorsunuz. Gelen <clears throat> pencereye OK dedikten sonra burada takım seçiyorsunuz. Counter ya da Terrorist. Bunu derseniz eğer otomatik olarak herhangi birine yerleştirir arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz buradaki bölüm şeyleri geçmek istediğinizde şifre bölümüne penceresine bunları yazarak geçiş yapabilirsiniz. Ben mesela bugün Counter olayım. Sek olalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer oyuncular yükleniyor, botlar. 6'ya 6, toplam 12 kişi var oyunda. Ateş etmek için normal sol tuş, susturucu varsa tabancanın özelliğinde sağ tuş yaparak susturucuyu takıyorsunuz arkadaşlar. WASD ve boşluk tuşuyla ileri geri sağ sol ve boşluk tuşuyla da zıplamanızı yapabilirsiniz. Paralı bölümlerde, silah almalı bölümlerde B46, B31 ya da bu şekilde kodları girerek silah alıyorsunuz. O1, O2, O3, O4 ve O5 sis bombası, çelik yelek, bomba, hava bombası gibi silahları ya da bombaları alıyorsunuz. Merminizi almak için ölçe ölçe yaparak merminizi depoluyorsunuz. Burada anlatmak istediğim özel bir durum var. 1, 2, 3, 4, 5 sayıların yanında bulunan R ya da üstü tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi konsolumuz iniyor. Bu konsolumuza mesela botları komple atmak istiyorsanız bot alt kişi yaptığınızda enter dediğinizde bütün botlar gördüğünüz gibi oyundan atılmış oluyor ve sadece ben kalmış oluyorum arkadaşlar. Mesela bot atmak istiyoruz tekrar. Bot alt add alt gt yazarsak arkadaşlar sadece counter'a bot atmış olur. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu anda benim takımımda bir sürü oyuncu var ve karşı takımda hiçbir tane yok. Eğer karşı takım atmak istiyorsanız bot alt add alt t yaparsanız, yani terörist yaparsanız karşı takıma bot atmış olursunuz. Birkaç tane de oraya atalım. İstersek onlara çoklu atabiliriz. İstediğimiz kadar atabiliriz. Toplamı 32 olmak şartıyla. Gördüğünüz gibi şu anda sayılı bulunan isimler.
<clears throat> Sonrasında arkadaşlar başka anlatacağım mesela şifre işlemleri var burada. SV alt tire im0, burada bütün şifreler bulunuyor arkadaşlar. Önemli olan girişini, alt tiresini ve baş harflerini bir tanesini yazdığınızda şifremiz çıkmış oluyor. Sonrasında arkadaşlar ESC tuşumuza geçelim. ESC'ye bastığımızda oyuna devam etme tuşu var. Oyundan çıkma, player listesi tuşumuz var. Arkadaşlar arasında mesela tekrar oyun oluşturma, internet üzerinden oyuna girme, options ve çıkış işlemleri var. Biz buradan disconnect dediğimizde oyundan çıkmış oluyoruz. Quit dediğimizde komple çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Bu sayede anlatımımızda tamamlamış olalım birazcık. Ekstra birkaç işlem var. Onu da göstermek istiyorum.
Oldu mu?
Gene dondu ya.
Gene mi dondu? Gitti bilgisayar gene kendine gidiyor.
Yani Counter'dan çıktığım zaman gidiyor.
Aga şey yap ya. Bunda bir sıkıntı var.
Hı, geldi. Bunu